Bu kadın kolundan biraz kan alır ve tüm zemine yayar. Ardından kan izlerini siler ama fark edilmesi zor olan küçük kan lekeleri bırakır. Son olarak bir tahta parçasına biraz kan sürer ve şöminenin içinde yakar. Sahte bir suç mahalli meydana getirmek için her şeyi en ince ayrıntısına kadar planlamaya çalışır. Amacı polisleri kandırıp kocasının kendisini öldürdüğüne inandırmaktır. Bunu daha da inandırıcı hale getirmek için günlüğüne kocasının onu sürekli tehdit ettiğine dair sahte notlar yazar. Sonrasında günlüğün bir kısmını yakar ve geriye sadece birkaç sayfa bırakır. Ardından ortadan kaybolur. Bütün bunları kocasının onu aldattığını öğrendiği için yapar. Kimsenin kendisini tanımaması için görünüşünü tamamen değiştirir ve böylece herkes onun gerçekten öldüğünü zanneder. Kocası eve döndüğünde yerde kırık camları fark eder ve hemen polise haber vererek karısının kaybolduğunu bildirir. Ancak polis mutfakta kan izleri bulunca adamı sorguya alır. Ertesi gün yapılan basın toplantısında adam büyük bir hata yapar. Kameralara gülümsemesi onu suçlu gibi gösterir. İnsanlar onun rahat tavırlarını şüpheli bulur ve sosyal medyada suçlamalar başlar. Bu durum adam için içinden çıkılamaz bir hale gelir. Sizce mağdur olan kadın mı yoksa adam mı?